Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün dünyanın en iyi becerilerine sahip olan yetenekli insanların videolarına bakacağız. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olduysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Hava soğuk. Elinizde bir bıçak ve bir yumurta var. Bununla ne yapabilirsiniz? İddia ediyorum bu abinin yaptığını yapamazsınız. İnanılmaz bir şey ya. Yumurtayı havaya atıp bıçak nasıl tutturabildin? Gerçekten helal olsun ya. Sen bize nasıl yeteneklerini sergiliyorsun abi? Ne? Ne? Bisikletin tekeriyle basket mi attın?
Nani?
O sırada basketbol potasının yanında durup eliyle basket atamayan ben. Yetenekli deyince videolarım akla geliyor. Yeteneksiz deyince de ben akla geliyorum. Gerçekten çok hoş ya. Bu nasıl mümkün oluyor? Aa, bu kişinin yeteneği zarfı kapının altından atabilmek mi? Yoksa kapının arkasındaki kişi o zarfı bir şekilde çekti mi? Gerçekten nasıl bir olay yaşandı şu an burada hiçbir şekilde anlayamadım. Aman diyeyim, ne görüyoruz şu an? Ay kalbim duracaktı da nasıl o kapıları kapattınız? Arabanın kapısı net çizilmiştir bu arada. Çizilmemesinin olasılığı yok ya. Sanırım bu kişi kaykay yerine terlik kullanmayı tercih ediyor. Ya da kaykay alıştırması yapmak için bu terliği kullandı. Bayağı başarılı yalnız. Havada yakaladı terliği ya, inanılmaz bir şey. Dünyanın en iyi kasiyeri olarak şu an bu abiyi ilan ediyorum. İnanılmaz bir poşet çevirme hızı ya. O kolayı o poşeti nasıl hızlı bir şekilde sokmaktır, hayran kaldım gerçekten. İşte kesinlikle dünyanın en rahatlatıcı videolarından olan yerlere yapılan bu boyamsız zeminsiz şey gerçekten o kadar güzel ki şu pürüzsüzlüğe, kıvama bakın ya. O botu gerçekten suya düşmeden döndürürsen kendime tokat atacağım. Neden böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Hayır hayır, düş düş. Bunu hak ettim. Kafasında altı sürahi birden taşıyan bir adam mı? İnanılmaz bir şey. O topu o can simidinden geçireceğim deme. Lütfen deme. Ama geçireceksin değil mi? Hadi bakalım. Of. Of, inanılmaz. Yalnız iyi ki kameraya kaydetmişsin. Gerçekten kameraya kaydetmeseydin eğer hiç kimse inanmazdı. Metroda nasıl mı durulmalı? İşte böyle. <laughs> Süper bir şey ya. Yürüyor mu? Ciddi olamazsın şu an. Abinin kaslarından bana da lütfen. Yukarıdan bir bisiklet tekerleğe attık. Ne? Ne? Net bu videoda eğer kimse kameraya çekmeseydi hiç kimsenin inanmayacağı tarzdan bir videoydu. Muazzam bir şey. Yalnız o nasıl bir bisikletmiş ya, sürekli tekerleğe çıkıyor. Çok enteresan. Aklını seven bence o bisiklete binmesin. Bu abimiz nasıl bir yetenek sergileyecek şu an? Bu bir buğday falan mı?
Aa, gidiyor. Resmen buğdaylardan kendi araba yaptı adam. Hayatımda şu kadar esnek olsam daha ne isterim ya. Şuna bakın. Aynı zamanda güçlü. Ne? Ben onu iki elimde ayakta bile kaldıramam. Abla yatar vaziyette hem ayağıyla hem eliyle kaldırıyor ya.
Kütük gibi biriyim.
Evet, kesinlikle alışveriş arabalarıyla yapılması gereken tek şey budur. <laughs> Nasıl ya? Aynı zamanda alışveriş arabası nasıl hareket etmiyor şu an? Bu nasıl bir dengedir gerçekten? Ve niye hiç kimse dönüp de bakmıyor? <laughs> Gerçekten şoklar içerisindeyim. Abi şovunu yaptı gidiyor ya. Şu dünyada en çok hoşuma giden şeylerden biri kızların futbol oynamasıdır bu arada. Ve ablalara bakar mısınız? Resmen Messi ve Ronaldo'dan ders almış gibiler. Aşırı cool bir hareket değil mi? Takım elbiseli bir abi bisiklet sürüyor ve bize şovunu yapacak derken İnanamıyorum. Abla acaba diyor mudur iyi ki bu adamla evlenmişim diye. Biraz da düşündürücü. Düğünden çıkıp neden parkura gelirsin hiçbir fikrim yok. Cam silme videoları gerçekten bence dünyanın en rahatlatıcı videolarından biri ya. Şuna bakın. Aa, her yer köpük oldu. Şimdi muazzam bir şekilde o camı temizleyeceksin değil mi? <gasps> Resmen parıldıyor. İnanamıyorum. Ay ne kadar güzel. Oh. Böyle dans eden insanların hastasıyım ya. Bu nasıl bir dengedir? Bu nasıl bir dengedir? Parmak uçlarıyla kendini ayakta tutuyor ya. Aman aman diyeyim, aman ne yapıyorsun ya? <gasps> Ay aklım çıkacak. Gerçekten dünyanın en korkunç videosundan biri olabilir ya bu. Yapma yapma yapma, düşecek. Ne? Ne? Abi ne yapıyorsun? Adam merdiveni yürütüyor resmen. Nasıl ya? Abi o kadar esnek bir jimnastikçi ki inanamıyorum şu an. Bu nasıl bir gösteridir? Ay kafana gelecek sandım derken tabii ki de bunun olmayacağı apaçık ortadaydı. Of. Şu kadar güçlü olsam yeter. Adam resmen uçmayı öğrenmiş. Nasıl hoplayarak o borunun içinden geçtin? Gerçekten hayretler içerisindeyim. Sanırım şu an İskoçya'dayız. Abi etek giydiğine göre bunu düşünüyorum. Evet. Bidon fırlatma yarışması mı? Ne bu? Varil yarışması. Oo, İnanılmaz bir şey. Ne? Abla tek başına çamaşır makinesini mi taşıyor? İnanamıyorum şu an, bu nasıl bir güç? Ablanın içine herhalde Hulk kaçmış. Başka açıklaması olamaz yani bu görüntülerin. Bu pek mümkün değil sanki ya. Adam uçuşa geçti. İnanamıyorum, nasıl ya? Paraşüt mü var orada, ne var? Bildiğin uçuyor adam. Adam uçmayı öğrenmiş ya. Ay yalnız kesinlikle aşırı eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Keşke deneyebilsem ama bende o cesaret yok. Abinin sırtına neden yumurta koyuyoruz? Abi sırtıyla yumurta mı kıracak?
Evet. Görüntüsü açıdan pek hoş olmasa da bayağı becerikli sırta sahip bir adam gördük, evet. Becerinizi gösterin hadi bakalım. Havada takla atmak mı? O sırada düz yolda yürüyemeyen ben. <laughs> Gerçekten niye böyle oluyor ya? Nasıl ya? Bu ne, dünyanın en hızlı pizza yapıcısı mısın? Nesin sen? Bu arada pizza demişken oyun kanalımda iyi pizza güzel pizza oyununu oynadım. Ben de bu çocuk gibi en hızlı pizza yapıcısıydım. Buradan çıkan oyun kanalıma gidip o videoyu izlemenizi öneriyorum. Gerçekten aşırı keyifli bir video oldu. Acaba kaç dakika içerisinde yapıyor şu an? Bu abla da sanırım dünyanın en hızlı kabak doğrayıcısı. Ne kadar ince doğradı öyle. Aa, nasıl bir şey ya? Şu an kabaktan şekil yapacak değil mi? Aa, çok güzel. Nasıl yaptın? Abi bu nasıl bir kol gücüdür ya? Gerçekten şu an arkadaki çocukların baktığı gibi bakıyorum videoya. Şu an hızlandırılmış bir video izliyoruz ve gerçekten tablodan kimin çıkacağına dair hiçbir fikrim yok. Bayağı güzel bir şey çıkacak ama ya. Boya yapıyoruz. Billie Eilish değil mi? Evet. Saçlardan tanıdım.
Wow.
Resmen Billie Eilish'in kafa akıyormuş gibi. Bayağı sanatsal bir resim olmuş. Frisbee mi oynuyoruz? Frisbee oynamaya bayılırım bu arada. Geri mi dönecek? Basket mi oldu? Ne? Ne? Bunun gerçek olduğunu pek düşünmüyorum ya. Nasıl mümkün olabilir ki böyle bir şey? Olamaz bence. sekiz tane topu potaya mı atacaksın aynı anda? İnanamıyorum. Bunu başarırsan gerçekten alkışlayacağım seni ya. Nasıl bir yetenek ya? Evet. Bayağı başarılısın şu an. Ne? Bir şey diyeceğim. Bu harbiden kaçıncı level böyle? Abi bunu yapabilmek için sanırım bir ömrünü harcadı ya. Şuna bakın. Onu mu koyacaksın bir de? Onu onun üzerine koyacağım değil mi?
Wow.
İnanamıyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün inanılmaz becerilere sahip olan yetenekli insanların videolarına baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.